Ünye Yöresel Ürünler Atölyesi hanım eli ile kuruluyor. Projemizi inşallah startını veriyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımızda zaten son noktaya geldik. Faaliyetlerimize başladık. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, Halk Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte inşallah bu projemizi paydaşlar olarak Ünye'mize kazandırmanın azmi ve gayreti içerisindeyiz. Tabii Ünye'nin kültür turizmi içerisinde mimarisini dikkate alarak tarihsel değerlerine nasıl sahip çıkıyorsa süreç içerisinde biz aynı zamanda yöresel ürünlerimizin de çok kıymetli olduğunu düşünerek ki özellikle pandemi sürecinde gıdanın ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmıştı. O sürecin öncesinde başlattığımız yöresel ürünlerimizin değerlendirilmesi ve bunların ekonomiye dönüştürülmesi için bir yola çıkmışlığımız vardı. Bu yola çıkmışlığımız süreç içerisinde tabii bunu aynı zamanda bölgemizin, yöremizin kadınlarının da bu işe el atarak aile ekonomilerine katkı sağlamaları ve sahada istihdam noktasında onların da istihdam edilebilme imkanını yerel yönetim olarak destek vererek oluşturma gayreti içerisinde olduk. Tabii burada yaptığımız çalışma neticesinde üç yıldır normalde biz bunu belediyemizin bünyesinde yöresel ürünlerin üretimini ve bunun da pazara sunulması noktasında gayretlerimizi gösterdik, belli bir aşamaya geldik. Ama bunun sürdürülebilir olması ve süreklilik içerisinde aynı zamanda talep edilen ürünün devamlılığını sağlayarak temin edilme noktasında devamlılığını sağlayarak işletmeyi biraz daha modernize ederek daha aktif hale getirmenin gayreti içerisinde olduk. Demin ifade ettiğim gibi kıymetli paydaşlarımızla birlikte aynı zamanda DOKAP'a müracaat ederek bu projemize destek istedik. Sağ olsun DOKAP Başkanımız Hakan Gültekin Bey'in de destekleriyle birlikte bu projeye belli bir miktarda bir milyon dokuz yüz bine yakın, bir milyon sekiz yüz küsür diye tahmin ediyorum. Böyle bir rakamı oradan da desteğini alarak ve öbür taraftan da e, süreç içerisinde yapım işlerinde bulunan, daha önceden biliyorsunuz limanın e, karşısında Ünyespor'un kullandığı tesisler vardı. Orası tamamen atıl ve metruk hale dönüşmüştü. O tesisleri aktif hale getirmek, orayı yeniden canlı kılmak adına burayı kullanmak üzere karar verdik ve bu sahada buraya bağlı olarak ihalemize çıktık. Yaklaşık olarak ihale maliyeti yedi milyon civarlarında, bunun yapım işleri ve iç tefrişatı noktasında yola çıktık.
İnşallah bunun akabinde gene bu bölgede yöresel ürünlerimizi üretirken, hanım eliyle ekonomiye kazandırırken ve kadınlarımızın aile ekonomisine katkı sunmalarını sağlarken, yöresel ürünlerimizin değer bulmasına imkan sağlarken, öbür taraftan da Ünye'de hem ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin hem yaşlı ve engelli büyüklerimizin ihtiyacı olan gıda noktasında olsun, evlerinde herhangi bir farklı noktada onlara hizmeti verebilmek adına bir aşevini de oluşturmak adına yola çıktık. Burada da Ünye'mizin kıymetli ailelerinden, görgülü ailelerinden Emine teyzemizin adına inşallah orada da bir onların desteğiyle birlikte bir aşevini de oluşturarak Ünye'mizde hem ihtiyaç sahiplerine hem de yaşlı ve engelli kardeşlerimize, büyüklerimize hizmet etmek için böyle önemli ve kıymetli bir tesisi de süreç içerisinde kazandırmak için yola çıkmış bulunmaktayız. Evet, inşaatına başladık, faaliyetimize başladık. Allah tamamına erdirerek buradan hizmet etmeyi Mevlam hepimize nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.